Merhabalar. Ağırlığı G olan silindir şeklinde bir direk. Şöyle direğimizi çiziyoruz. Şu şekilde ağırlığı da G kadarmış. Ee, en çok ağırlığın üç katı kadar yük taşıyabiliyormuş. Şimdi yük taşıma söz konusu olursa şurada kesit alanı ne kadar büyükse o kadar fazla yük taşıyabilecek anlamına geliyor. Şimdi silindirin yarıçapını iki kat yaparsanız şu şekilde R yerine iki R olursa, şuradaki R bir yanda iki R olursa burada pi r kare kadar olan alan pi çarpı iki r'nin karesinden dört pi r kare olur. Yani gördüğünüz gibi dört katına çıkacaktır. dört katına çıktığı zaman taşıyabileceği ağırlık da tabii ki de dört katına çıkacak. Şimdi ilk durumda ne kadar ağırlık taşıyor bakalım. Kendi ağırlığının üç katı kadar. Bir de kendi G ağırlığı var. G artı üç G'den toplam dört G ağırlık taşıyor. Bakın bunun G'si kendisi. üç katı kadar da taşıyabildiğini söylüyorsa üç G'de taşıyor. Toplam dört G kadarlık ağırlığı pi r kare karşılıyor. Şimdi dört katına çıktığı için burada dördün de dört katı on altı G toplamda ağırlığı karşılayabilecek. Şimdi üzerine koyulan yük ne kadardır? Şimdi bunu kendi ağırlığına bakalım. Silindir dört katına çıktığı için buradaki taban alanı G iken bu dört G olacaktır. Yani kendi ağırlığı dört G ise zaten bu arkadaşın üzerine koyabileceğinizde on iki G olacaktır. Yani en çok kaç G ağırlığındaki yükü taşıyabilir derse tepesine on iki G koyarız. dört G de kendi ağırlığı, toplam on altı G'yi dört pi r kare ile taşır diyebiliriz. İyi günler dilerim.